Altın kaplama kahveyi gördük, altın kaplama baklava, hatta et, şimdi ise altın kaplama zeytin hemen karşımızda.
Başarılı, efsane. Tebrik ederim.
Uzun yıllardır Gemlik bölgesinde zeytin sektöründe faaliyet gösteren bir firmamız var. Uzun süren Ar-Ge çalışmaları sonucunda yenilebilir altın kaplama zeytin ürettik. Zeytin kendi başına zaten çok değerli, kıymetli bir ürün. Biz zeytini daha değerli hale getirebilmek için yenilebilir altınla kaplayarak zeytine artı bir değer katmayı düşündük. Bununla ilgili Türk Patent Kurumu marka tescil müracaatımızı yaptık. Gerekli belgelerimizi aldık. Üretim izin belgelerimizi aldık. Ürünümüze şu an e, yurt dışından çok yoğun talepler gelmeye başladı. Özellikle Arap ülkelerinden e, çok yoğun talepler geliyor. Taleplere yetişemiyoruz. Ürünümüzü e, bir, e, bir kutuda otuz adet e, olmak üzere en özel seçme ürünlerden e, kaplıyoruz. Özel ustalarımız bu ürünleri e, işleyip kaplıyorlar. Bir kutusunu üç yüz dolardan şu anda veriyoruz. otuz yıla yakındır bu sektörde faaliyet gösteriyoruz, zeytincilik sektöründe.
Hı.
Efendim nasıl, nasıl buldunuz? Nasıl, ne düşünüyorsunuz?
Gerçekten harika. Altının yenilebildiğini ilk defa şahit oluyorum ama gerçekten harikulade yani. Tebrik ederim.
Beğendiniz.
Çok güzel. Lezzet de çok güzel.
Afiyet olsun efendim.
Teşekkürler.